Kösem perde arkasında kararları veriyor, İbrahim ise hızla saray eğlencelerine yöneliyor. İlk takıntısı samur kürk.
Lütfen gerçek kürk kullanarak hayvan katliamına ortak olmayalım.
Haremde bir gece duyduğu hep samur giyen kral hikayesine kafayı takıyor. Kıyafetlerden yatak örtülerine, perdelerden duvarlara kadar her şeyi samur kürkle kaplatıyor. Bir diğer tutkusuysa amber. Amberi hem parfüm gibi sürüyor hem de cinsel gücü arttırdığına inanıp yediği rivayet ediliyor. Saray sürekli amber kokuyor.
Afiyet olsun deriz. <laughs> Güç olsun paşama.
Çocuğu olmadığı için Kösem Sultan sık sık yeni cariyeler sunuyor. Ama bu noktada İbrahim'in kadın düşkünlüğü bambaşka bir boyuta ulaşıyor.
Osmanlı'da bir padişahın genelde bir baş hasekisi olurken İbrahim sekiz haseki ilan ediyor. Hümaşah Sultan'la nikah kıyarak Osmanlı'da nadir görülen resmi bir evlilik yapıyor. Düğünde ise vezirlerden altın değil, inci ve elmaslarla süslü cariyeler istiyor.
Ardından standart güzelliklerden sıkılıp İstanbul'un en şişman kadınını arattırıyor. Üsküdar'da bulunan kilolu bir Ermeni kadına Şekerpare adını veriyor ve Şam eyaletinin tüm gelirini ona bağışlıyor.
Şekerpareye ben maşallah diyorum ve devam ediyorum. Şekerpare kısa sürede sarayda en nüfuzlu kadınlardan biri oluyor. Bu noktada İbrahim'in harem tutkusu artık devlet işlerinin önüne geçmiş durumda.
Ama asıl olaylar daha yeni başlıyor.